Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Discord'da bot nasıl sunucuya eklenir hemen onu gösteriyorum. Hadi hız kesmeden başlayalım. Öncelikle herhangi bir tarayıcıyı açtık. Buraya Discord Developer Portal yazalım. Şöyle ilk çıkan şeye tıklıyoruz. Bakın geldi. Zaten buradan hesabınıza login olabilirsiniz. Hesabınıza girdiniz. Documentation kısmındayız. Buradan Applications'a tıklıyoruz. Bakın zaten My Applications geldi. Buraya New Application. Şurada sağ üstte görebilirsiniz. Buraya adını şey yapabilirsiniz. Tabi bu sizde eğer bir takım oluşturmadıysanız personal olarak gözükür. Evet, adınızı yazdıktan sonra buradan şunu onaylayıp create atıyorsunuz. Evet, bu robot olmadığını onayladık. Bakın ilk başta geldi. Şimdi burada ne yapacağız? Eskiden installation kısmı yoktu, artık installation kısmı geldi. Burası sürekli güncellenen bir şey olduğu için sürekli güncel haliyle göstermem gerekiyor. Burada bota geliyoruz. Arkadaşlar burası böyle tikli olacak. Bunları açalım. Save change diyelim. Gateway Intents açık olmalı. Sonra arkadaşlar installation kısmına geliyoruz. Bakın user install, guild install kısmı var. Yani benim videolarımı izleyenler bilecekler ki her zaman guild ile çalışıyoruz. Yani her zaman sunucu ile çalışıyoruz. User install zaten sonradan gelen bir özellik. Ama açık kalsın. İleride kullanılabilir. Yani bunu kapatabilirsiniz. Ama guild install her zaman açık kalmasını öneriyorum. Default install settings, application commands, guild install, application commands artı bir de bot diyelim. Burada bakın. İşte burada istediğinizi seçebilirsiniz. Buradan şunu gerek yok. Administrator diyelim. Save changes diyelim. Bakın sonra buradaki install linki kopyalıyorsunuz. Yeni bir sekme yapıştırıyorsunuz. Discord'da işte uygulama başlatıldı, devam et. Evet, uygulamalarımı ekle. Sunucuyu ekle diyeceksiniz. Burada sunucuyu ekle diyorsunuz. İşte burada istediğiniz bir sunucuyu seçiyorsunuz. Tabii ben burada şimdi test sunucusunu seçeyim. Yönetici, bakın administrator yetkisi verdiğimiz için administrator olarak geldi. Şimdi kapatalım. Bakın HLP yedek. Benim yedek şeyim geldi burada. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Video abone olmayı unutmayın diyorum. Bir de beğenirseniz çok mutlu olurum. Böyleyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.